Bir zamanlar gökyüzünde pırıl pırıl parlayan küçük bir yıldız vardı. Adı Luma'ydı. Luma, gökyüzünde ailesiyle birlikte yaşardı. Babası, gökyüzünün en parlak yıldızı olan Sirius, annesi ise sıcacık ışık saçan Vega'ydı. Luma, her gece ailesiyle birlikte gökyüzünü aydınlatmaktan çok mutlu olurdu. Ama bir gün, acaba benim ışığım yeterince parlak mı diye düşünmeye başladı. Bu düşünce onu çok üzüyordu. Diğer yıldızların yanına gidip ışığının güzel olup olmadığını sordu. Ama herkes o kadar meşguldü ki Luma'ya yanıt veremediler. Luma üzgün bir şekilde evine döndüğünde babası Sirius onu yanına çağırdı. "Luma," dedi, "ışığının ne kadar güzel olduğunu bilmiyor musun?" Luma başını salladı. "Bilmiyorum baba. Diğer yıldızlar kadar parlak değilim." Annesi Vega yavaşça yanına oturdu ve dedi ki, "Luma, bir yıldızın ışığı sadece parlaklığıyla ölçülmez. Işığın sevgiyle dolu. Her gece gökyüzüne baktığında senin ışığın bize sıcaklık ve mutluluk getiriyor. Aileni aydınlatmak için çabalıyorsun ve bu bizim için dünyanın en değerli ışığı." O gece Luma ailesine sıkıca sarıldı. Artık ışığının ne kadar kıymetli olduğunu anlamıştı. Ailesiyle birlikte parlamak onun için dünyanın en güzel duygusuydu. Ve o günden sonra Luma sadece parlaklığına değil, ışığının getirdiği sevgiye de inandı.